Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft gerçek yani hayatta kalma modunun 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte madene ineceğiz ve demir toplayacağız. Taş falan toplayacağız. Çünkü gerçekten artık bunlara ihtiyacımız var. Her şeyimiz tahtadan, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ilk önce bir arkadaşlar şunlardan şey yapalım. Kazmamızı yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır like istemiyorum. Like sayısı. Zaten izlenmelerimiz az olduğu için istemiyorum. Siz gönlünüzden ne koparsa onu yaparsanız zaten videolar gelecek. Onu yaparsanız sevinirim. Zaten az like sayısı da gelse ben Minecraft videoları çekeceğim. Çünkü gerçekten sevdiğim bir oyun. Arkadaşlar bu bölümden sonra, yani 4. bölümde şey yapacağız. Yeni bir ev yapacağız. Villa tarzında yapacağız. Bunun için gideceğim arkadaşlar. Beyaz beton falan toplayacağım. Tabi nereden bulacağım onu da bilmiyorum ama beyaz beton falan toplayacağım arkadaşlar. Böyle havalı bir villa yapacağım. Havuzu falan olan. Burada bir maden varmış. Buraya inelim arkadaşlar. Demir falan toplayacağım daha çok arkadaşlar. Çünkü demir gerçekten işime yarar. Şurada bir tane demir gördüm de şu an alamayız arkadaşlar. Tahta kazmayla kırdığımızda alamıyoruz. Öyle sadece taş toplayabiliriz. Biraz taş toplayalım arkadaşlar sizinle birlikte. Bu arada arkadaşlar facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız da biraz şimdiki videolarımızda olamaz arkadaşlar. Çünkü aha burada varmış demir. Ama kırsak gelir mi? Bir deneyeceğim. Arkadaşlar facecam'im yok bu arada. Çünkü bunu söylüyordum ben de zaten. Facecam'im olmamasının sebebi çünkü bir facecam'im yok.
Yok amına.
Evet, biraz saçma bir cevap oldu. Facecam'im yok. Bunun sebebi arkadaşlar facecam'im yani alırım almasını ama tabletten çekim yaptığım için bir bilgisayar değil bu yani. Bu nedenle nasıl atacağım Bluetooth bilmiyorum. Yani Bluetooth'tan atabiliyorum da gerçekten çok uzun sürüyor arkadaşlar. 1 saat 2 saat falan diyor en fazla Bluetooth'tan atmaya. Annemin telefonu facecam olarak kullanıp yaptığım zaman da yine size dediğim gibi Bluetooth'tan atmak gerçekten çok uzun sürüyor. Hatta benim bir videom vardı 30 dakikalık. Bunu çektim ilk önce. Sonra atacaktım. Bir baktım 4,5 saatte atılır diyordu. Zaten onu görünce sildim videoyu. Ya o kadar bekleyene kadar ben zaten 5 tane video çekerdim facecam'siz. Ama arkadaşlar kablolu bir facecam olursa bu şekilde daha hızlı geleceğini düşünüyorum. Bu sefer de facecam videolar gelir. Her neyse arkadaşlar şöyle bunları da kırmaya devam edelim. Şöyle demirlerimizi kıralım artık. Şu şekilde.
Anam. Abi çıktıkça çıkıyor. Bunları da alasım geliyor. Alınca da zamanım gidiyor. Neyse bunları aldık. Şu eşya yapma makinesini de alacağım. Buradan. Şöyle demir şunlardan da alalım. Biraz ihtiyacımız olacak çünkü. Şöyle. Şunları kıralım. Bu arada arkadaşlar arka planımızda crafting'i alacaktım doğru ya. Ya da almayayım mı? Bilmiyorum ki. Burada da demir varmış. Bunları da alalım. Şimdi görüyorum bu arada. Şöyle. Crafting'i alsam mı bilmiyorum. Abi demir çıktıkça çıkıyor yalnız. Her neyse. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Bir sonraki videoda size söylemiştim. Villa yapacağım. Bunun için sadece 5 like gerekiyor. 5 like atarsanız villa yapımı videosu gelecek. Crafting'i alayım ama kazmayla çok uzun sürer. Almayayım, boş verin. Şimdi evimize gidelim arkadaşlar. Ocağımızı yapalım. Tahta, kömür bulamadık fazla. Şurada bir demir var. Bunu da alalım. Kömür bulamadığımız için tahta yakacağız büyük ihtimal. Ana çıktıkça çıkıyor abi ya. Şu an şu çakıl. Heh, şöyle aldık hepsini arkadaşlar. Şimdi yola koyulalım, evimize gidelim. Çıksan abi. Yolumuza gidelim arkadaşlar. Şöyle oradan çıkılıyor. Şöyle taşları bu yüzden aldım. Toprak da alabilirdim. Taşlar ziyan olmasın ama şimdi toprağı şimdi alamam. Vakit geçti. Her neyse. Arkadaşlar Minecraft serisini sevdiyseniz yorumlarda belirtmenizi isterim arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bence. Bunu sevmediyseniz eğer farklı oyun videoları da çekebilirim. Mesela benim diğer oynadığım oyun Brawl Stars. Brawl Stars'ı çekebilirim. Onu bıraktım. Çünkü arkadaşlar bence Brawl Stars videoluk bir oyun değil. Onu böyle kendini oynarsın ama Minecraft sarıyor yani. Diğeri de sarıyor ama ya benim düşüncem, ben Minecraft videoları çekmek isterim arkadaşlar. Brawl Stars olsa, ikisi olsa ben Minecraft seçerdim. Çünkü gerçekten de güzel oyun. Böyle keşif edilecek çok yer var. Diğerinde sadece maç atıyorsunuz. Ama buradan demek istemiyorum ki Brawl Stars kötü oyundur. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben de zaten 14.000 kupayım. Güzel oynuyorum. Sevdiğim bir oyun. Her neyse şöyle evimize gidelim. Ocağımızı yapalım da kırık taşımız fazla yok. Demirleri eritmek için falan filan. Bunun için ne yapacağız bilmiyorum gerçekten de. Herhalde köyden gidip alırız arkadaşlar. Şöyle sandıktan eşyalarımızı alalım. Şimdi ilk önce şunları şey yapalım. Sandığa koyalım. Daha sonra kırık taş yapacağız da kırık taş yapsak mı? Ay kırık taş nasıl yapalım abi? Şey yapalım mı?
Kırık taş toplamaya ya gidelim bence. Çünkü gerçekten ocak için lazım olacak. Mükemmel bir atlayış. Şu koyunu da keselim. Bu arada artık bir yatağım var. Koyunu görünce aklıma geldi. Şöyle gidelim. Şu evin taşlarını alacağım arkadaşlar. Seni kessem yok, kesemedim. Boş verin. Bunlar kırık taş olmuyor galiba. Şuradan alalım kırık taşı. Bu arada artık golemle arkadaşız arkadaşlar. Demir golem artık bana vurmuyor. Eskiden vuruyordu. Bakın orada artık bana vurmuyor. Artık onunla kankayız. Neyse arkadaşlar, böyle güzel bir video çektik. Şimdi kırık taşlarımızı da toplayıp gidelim arkadaşlar. Yani bence Minecraft çok güzel bir oyun. Benim sevdiğim bir oyun zaten. Arkadaşlar birinci bölümde size söylemiştim. Kendi köyümüzü yapacağız. Zaten burada bir köy varmış. Birinci bölümde bulmuştuk zaten burayı. Size de dediğim gibi bir köy yapacağız. Ama farklı bir köy yapacağız. Buradaki köyden gidebiliriz. Zaten evimize değiştireceğiz. Buradaki köyden gideceğiz arkadaşlar ve kendimize yeni bir köy yapacağız. Kendimiz yapacağız bunu. Arkadaşlar Zeynep'le yapacağım. Kardeşim. Belki Alper de gelebilir ama Alper... Abi ne oluyor? Kaçalım bence biz buradan hızlıca. Şöyle eve girelim de koşamıyorum da yemeğim az olduğu için. Neyse ben eve gideyim şöyle. Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Şimdi evimize Ben malım. Yemin ediyorum ben malım. Neyse şöyle çıkalım arkadaşlar. Abi ne oluyor? Lan sanki bir şey beni itiyor böyle yandan. Allah Allah, çıkamıyorum lan. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum. Artık çıkalım lütfen. Beni bir salın. Bir salın beni. Şuradan sadece çıkmak istiyorum ben. Abi geliyorlar. Hemen koy şu yosunlu. Heh. Evet. Şimdi ne oldu ha? Şimdi ne oldu? Ben size buradan vuramayacağım mı? Ha? Şimdi ne oldu? Geberin hepiniz ya. Şimdi envantere gidelim arkadaşlar. Şöyle kırık taşlarımızdan bir şeyler yapalım. Alalım buradaki kırık taşlarımızı da. Şöyle. Artık bir fırın yapmanın vakti geldi. Şöyle fırınları koyalım. Ocağımız, ocak, fırın aynı şey zaten. Ocağı şimdi koyduk. Kömürüm olmadığı için tahta yakacağım arkadaşlar. Zaten fazladan tahtam var. İlk önce şunları eriteceğim. Etlerimizi. Çünkü açtığım çok yerlerde şu an her şey çok kötü. Şunlar erisin arkadaşlar. Ben de şu zombilere bir bakayım.
Evet arkadaşlar, şöyle yemeklerimiz pişmiş. Şimdi bunları yiyelim. Videoyu burada bitiriyorum. Dördüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.